durma. <laughs> yani Yarım saatim ne oluyor diyorum. Anlamaya çalışıyorum ne olduğunu. <laughs> Amına <Aman gülüyor> koyayım böyle şeklen ya. Kapı mı çaldı? Şimdi burası niye başka bir renk? Bana mı öyle geliyor? Benim gözümde bir şey mi var? Anlamadım. Şu da farklı bir renk gibi gözüküyor. Abi bu bana da oldu. Bu bana da oldu. Allah kahretmesin. Ben de gidip baktım. Amınıza koyun <laughs> niye beni sıkıyorsunuz abi? bu bana da oldu. <laughs> ben de niye ya? Ha amaç ne yani? Ha kalktım oraya gittim. Kapıyı açtım. Kimse yoktu. Aa çok komik. Aa! nasıl kaldırdık amına koyduğumu <laughs> mu diyorsunuz ya bir de subscribe çıktı ya <laughs> Kapı çaldı kapı kapı bana da bir kere yaptılar bunu Bana ne yaptıklarını anlatacağım Ben Twitch chatini bilmiyorum tamam mı o zamanlar yani nasıl bir kafada olduğunu bilmiyorum Twitch chatinin yine ilk zamanlar oturmuşum burada ciddi yani burada değil o zaman farklı şekildeydi oturmuşum böyle felsefi tartışma yapıyorum tamam mı işte hani cidden felsefi bu işte, kitaplarımdan bahsediyorum okuduğum şeylerden falan bahsediyorum çocuk dedi ki arkadaki kitaplardan birkaç tanesini getirebilir misin dedi kapıya vurdular hayır hayır arkadaki kitaplardan birkaç tanesini getirebilir misin dedi tamam mı ben de ne bileyim bunun bir abazan olacağını ne bileyim yani bunun bir abazan olacağını gittim kitapları getirdim tamam mı? Twitch'te adam bu abazan, bunu söyleyen abazan. Gittim kitapları getirdim falan za yazıyor tamam mı? Oha düştük falan filan yazıyor. Bir klip almış bir de bunu. Bundan eğlenmiş yani mesela hani ben orada masum masum gittim o kitapları şey aldım. Getirdim böyle işte tartışmaya falan kalktım. Pazar günü Discord yayınlarımız oluyor. Ha? Tabi. Ne oluyor şu an? Tamam şey umursamayın onlar onlar durur. Yani gerçekten 3-5 tane adam yüzünden sub mod almak istemiyorum. Eee ama zorluyorlar. <laughs> Durmadılar daha çok atlar ne kadar çeti tanımlayan bir şey. Olmuş yani. Harbiden ya, ya. oku, oku şey tamam. Bu yamuk atan mı acaba? Poyne 3 göndermiş. Blind Eye'da kızlardan birine yok, yok. beni sattı. Oğlum ilgilenmeyin daha çok atacaklar. Benim ablam, bakın benim ablam size mesajları okuyorum. Geçen kavga ettik. Tamam Kavga ettik derken ben Twitter, a, Twitch, şey, Instagram'da biriyle kavga ettim. Dur, umarım mesajları silmemişimdir. Evet, Instagram'da biriyle kavga ettim sonra mesajları sildim. Dur. Ee, i̇şte dedi ki niye sildim ben onu o kadar atar yapmıştım falan filan dedi işte ben onu keşke silmeseydin falan filan dedi. Ben dedim ki niye atarlandın bu kadar dedim. Diyor ki yorumlarda şey resimleri var onları sil bence bunda hiçbir şey yok çünkü dedim. Ben de hangi şey resimleri ya dedim güldüm tamam mı şey işte sil onu noktalardan şey yap yani şey yapmışlar hani yazdı evet. Yorumlarda sen onların sili, bu kavgada konuşulanları sileceğine, demiş. Yorumlarda <laughs> Ya. Tamam, tam tamam, tamam, modal abi o zaman. Tamam, modal. Hayır, hayır, <laughs> tamam. Şey, hayır, hayır. Hayır, o farklı bir tabir yani. Ayıp bir şekilde söylememiş zaten. Kız şey demedi yani. O cinsel organ işte. E, aklıma gelmedi bir an, nasıl diyeceğim. Hani o da öyle yazmadı da yine de söylemek istemedim niyeyse. Ne bileyim ya gerek yok. Hani yobaz bir kafada olduğum için değil ama ne bileyim yayındayım falan. Hani yani Vallahi Valla Vallahi gerek yok. Vallahi Alın, gerek yok. Allah, Allah gerek yok dedin adam bir şey yaptı ya. Tam olamadın. Havasıyla attın diye. Vallahi bak. Vallahi. Bu kadar kızdı bunlar yazıyor. Ya özellikle bak şu tüm atanların tek tek nickini yazın bir köşeye. Ya. Gerçek yok. Umarım aboneler de yani. Allah böyle kalsın. Böyle kalsın. <gülüyor> ee... <gülüyor> gerek yok ya, diye bir de sap al. almaya gerek yok diye adam tamam, için elimden gel <laughs> Allah Yok lan normalde de böyleyim ki normalde <laughs> şarkı He? söyle lan artık yaz <laughs> Özür dile bir dakika ne oluyoruz ya chat <laughs> Lan ben niye özür diliyorum ben ne yaptım ya Geçen de şey oldu ya masadan kalkıyoruz <laughs> IRL yayındayken kamerayı falan o, masada unuttum <laughs> Geçen yine anne izliyor telefonunu verdi. Evet yazmıyor. Allah kahretsin. <laughs> Unuttunuz bizi falan. Bir de sen yayında olduğunu unutuyorsun. Telefonda takılıyorum. Bak işte yara kaçtı. Şunu banlayın. Şunu bir Dedim banlayın. Sen... O ismini alın. Ankaralı gençti. Oğlum siz salak mısınız? <gülüyor> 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 şu şey atanlara söylüyorum. Harbiden şu imot bilmem ne atanlara söylüyorum. <laughs> Oğlum siz salak mısınız? Siz mal mısınız? Niye chat'e öyle bir şey atıyorsunuz? Hayır size demiyorum. Bak chat de evet demeye başladı ya. <gülüyor> <gülüyor> evet. <gülüyor> Oğlum chat Sonra size demiyor. Sonra özür de değil mi? Niye öyle şeyler atıyorsunuz? <laughs> ya onu Asla. attın. Mesela He? onu attın Asla. eline geç. Şimdi buradan ban yedin. Birçok kanaldan da ban yiyeceksin. Özel olarak sub olduğun kanal var mı falan diye de bakacağım. İyi demiş deden. Çok teşekkür ederim kardeşim. Jilovş1 bir... 3 aydır abim seviyorsun söylemiş 3. renkte olsun. Drefe sevgilim doğum günü seni de seviyor. İsmi Zeynep. Full screen Zeynep. Efe seni çok seviyor ve doğum günün kutlu olsun der misin? Tabii ee, ki. Efe. Dur kim? Ha. Baştan. Zeynep. Efe seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun. Tamam oldu mu? Burayı kesersin. <laughs> Burayı kesersin diyor. Tamam keseceğim merak etme. Aynen keser artık onu. Dom, seni çok seviyor. <laughs> ne oldu ya? Ne oldu? Ekranda ne çıktı? Ben görmedim. <laughs> ne oldu ya? Dur ben görmedim. Ne oldu ya? Ben yine görmedim. Ne oldu? Ekranda ne çıktı? Ekranda penis mi belirdi? <laughs> Nereden attın? O nasıl bir soru ya? <laughs> belirdi ne bir de? <laughs> belirdi ne sanki böyle hafif baktı kaçtı dermiş gibi. <laughs> belirdi tamirini nasıl seçtin ya? Hayır ya beliri verdi. Ee, Efe. <laughs> Dur kim? Adını sikiyim. <laughs> kim o piç? Abi adam subscribe olup atmış ya. <laughs> bir de ben full sik... Oğlum onun klibini alma. Bir de çocuğa klip aldırıyoruz. Ha ben görmedim. Çocuk sevgilisini atacak bir de bunu ya. Hmm. Bir öncekinden bahsediyor, tamam. Eee, <laughs> Zeynep... <gülüyor> Zeynep! <gülüyor> Allah, sen büyük Arap ya. Zeynep, klibi silmenize gerek yok, ondan bir şey olmaz da. Chat attı yani, ona yapacak bir şeyim yok. Eee, Zeynep. Çok özür diliyorum. <laughs> Kusura bakma e, Zeynep Efe seni çok seviyor doğum günün kutlu olsun Atma yarrak atma artık atma artık Yeter artık Bıktım atma Her gün chatimde yarrak görüyorum artık yeter Ama gizli kalacaktı bunlar Oha <laughs> Oha o nasıl bir chat öyle çok merak ediyorum Ama o ayarlanabiliyor o ayarlanabiliyor bir şekilde. Niye ayarlamamışlar acaba? Ya Allah aşkına. Bilmiyorlar mıydı acaba? Çünkü ayarlanabiliyor. Kına çete san. Eskiden yoktu. Yeni geldi. Yani sanmıyorum da yolunu buluyorlar. Moda aldık yine kapı yazıyorlar ya. İşte 2000'den. Ciddi misiniz? Oğlum Özge uyuyordu lan. Harbi mi diyorsunuz? Dur tamam bir dakika. Ben bak geleyim. Oğlum bak trollüyorsan vallahi küseceğim size. <laughs> Kapı. <Kafayı. gülüyor> ya o kadar iyi anlıyorum ki şu an. <laughs> Deniz kapı yazmayın yemeyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> sinirli geldi. Kaç tane karda. Sinirli sinirli şu an. Ne yapacağını bilmiyor. <laughs> Arkadaşlar, beni bitirmeye çalışan bazı insanlar var. Şu an like atarak ve bu videoyu farklı arkadaş seni de bitirmeye çalışıyorlar. Biz onu fark ettik. senin niye bitirmeye çalışıyorlar? Her videonun sonunda beni bitirmeye çalışan birileri var. <laughs>